Kırmızı çizgimiz. Bildiğiniz gibi trafik araçlardan, sürücülerden ve yayalardan oluşur. Bugün yaya olan bir başka pozisyonda sürücü konumunda olabiliyor. Hukuk zayıf olanı korur. Bizler de trafikte zayıf olan, yani korumasız olan yayaları korumak ve bu konuda bilinci arttırmak için öncelik yayanındır sloganıyla bu projemizi hayata geçirdik. Tabii öncelik yayanındır dediğimiz ve zayıfın korunduğu sistemde zayıf olan aynı zamanda da hakkını da istismar etmemesi çok büyük önem arz ediyor. Bizlerin öncelik yayanındır sloganıyla caddelerimizde ve sokaklarımızda yayaların yoğun olarak karşıdan karşıya geçme ihtiyacı olduğu kavşak noktalarına yakın, yine okul önlerinde, hastane önlerinde yaptığımız uygulamalarda vatandaşlarımızın yaya geçitlerini, yaya geçişlerini kullanmalarını ve yolu enine değil dikine kat ederek kendisinin kullandığı gibi diğer araçların ve yayaların da yolu en pratik şekilde kullanabilecekleri özen içerisinde e, bu hakkını kullanmaları gerektiği kanaatindeyiz. Bizler
Kaldırma yeter ya.
iki yıl öncesine göre çok iyi bir konumda olmakla beraber toplumda istenilen seviyede şu anda öncelik yayanındır e, uygulamasını işler kılıma, duruma getiremedik. Medeni ülkelerde, gelişmiş ülkelerde yaya trafiğe geldi, geçtiği zaman bütün araç trafiği kendinden duruyor. Bizler bu süreçte bu konuda azımsanamayacak mesafe kaydettik. Bugün yeni bir başlangıç yaptığımız, projemize can vereceğimiz, güç vereceğimiz, yeni bir soluk vereceğimiz uygulamalarımızla beraber inşallah farkındalığı arttıracağız. Her geçen gün üzerine koyarak daha iyi konuma gideceğimize inanıyorum.
Uygulamamızın trafik güvenliği açısından katkı sağlamasını, toplumda yeterli bilincin oluşmasını, çocuklarımızın eğitilerek bu bilincin çocuk çağından verilmesini ve yerleşmesini temenni ediyorum. Bütün yayalarımıza, bütün sürücülerimize güvenli, e, yine emniyetli bir trafikte hayatlarını sürdürmelerini, trafik akışının cereyan etmesini temenni ediyorum. Evet. Ben de şimdi öncelik yayanın projesi uygulaması kapsamındayım. Geçerken sizi açık görünce dedim ki merhaba diyeyim. E, hayırlı olsun. Yine yüzde elli kapasitede olsa da açık olması bizleri sevindirdi. Sizler kurallara riayet ederek e, bu süreci ne kadar e, sağlıklı geçersek inşallah e, en Hayırlı işler diyorum. Yayanın projesi kapsamında uygulamamızın broşürü okursanız ve hem yaya olarak hem sürücü olarak riayet ederseniz memnun oluruz. Hayırlı günler diyorum. Aslında efendim, evet, iki taraf bazen orada oturuyoruz, bazen yürü, yaya oluyoruz. Evet. Görüşmek dileğiyle. Hayırlı da gördüm, bugün sürücü pozisyondasınız. Yarın şoför e, yaya pozisyonunda olacaksınız. Bu konuda dikkat çekmek için buradayız. Hayırlı günler diyoruz Ünye Kaymakamı. Efendim güvenli trafikte seyretmeniz. Öncelik yayanındır diyoruz. Güvenli seyirler diyoruz. Şöyle şoförlerin, yolcularımıza da birer tane şöyle takdim edelim. Bir göz atarsanız memnun oluruz. Güvenli seyirler, hayırlı işler. Öncelik yayanındır diyoruz. Güvenli sürüşler diyoruz, seyirler diyoruz.